Birinin iyiliği için birini dövmek çok saçma bence.
<laughs> Hayatta katılmam.
Çok Volkan Öge yani.
Ama sen dövmesen... <laughs>
Beyin neyim?
Sınırı altına sıçmak. Altına sıçtığın noktada... <laughs>
Mesela orada.
Çay içen insandan zarar gelmez yani.
<laughs>
Yani insanı insanla öldürmek.
Aramızda bunu bir tek Çağlar yaşadı.
O yüzden bu.
Yani.
Evet.
Evet, çünkü ensesinde...
Nasıl hissettirdi? Gerçekten patlattınız.
Patlattı ya. Patlattılar abi. <laughs>
Yani dedemizi falan artık o kadar da tanımamamız gerekir mesela. <laughs> Yani
Olmaz öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
Bana değil Volkan abi söyleniyor.
Felsefe bitirmiş bir insandan seri katil olmaz. Toplu bir hiç katılmıyorum aldık. Peki felsefe okumak kiralık katil olmayı destekler mi?
Destekler insana baktıkça bir tane öldüreyim. <laughs>
<laughs>
insandan soğutabilir yani felsefe okumak. Çok fazla sorgulamış oluyorsun insanı, insanlığı falan. Evet, Murat arkadaşıma katılıyorum.
Teşekkürler.
Yani insanı insanla öldürmek.
Pardon.
İnsanca
İnsanca.
İnsanca, insanla. Yani bir insanı alıp başka bir insana vurmak mesela.
gibi.
Öf, mükemmel bu arada.
Böyle bir şey düşünebiliriz.
Çok iyi başladı.
Evet.
Kurşuna gerek yok.
Çok iyi başladı.
Sözlerin var ya.
Gerektiği takdirde hayattaki prensiplerimizden hemen vazgeçebilmeliyiz.
Belki şu.
Yani
İkisi.
Bende de ikisi. Ne yap? <laughs> Aşkım benim yani. Benim çocuğum.
Evet, şu an inanılmaz bir şeyle karşı karşıyayız.
Kesinlikle mi?
Yönetmenimiz ve senarist ekibimiz kesinlikle dedi. Başrollerimiz ehişte ve belli olmaz.
Ya tabii bir sürü durum olabilir ama düşünür insan kendinden vazgeçmeden <laughs> önce diye düşünüyorum ya. Bir dururum yani.
Çok kritik bir şey var orada. Gerektiği takdirde.
evet, o biraz tehlikeli.
Ben gerektiğini düşünürsem prensiplerimden vazgeçebilirim. Ama hangi prensiplerimden tabii.
Ama hangi gerektiği takdir?
Aslında bir eh iştelik durumu var.
Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Ama bu kadar da şey olmayayım dedim ben şahsen.
Bence o gerek.
Bence prensipler genelde çok yanlış ve çok erken bir zamanda oluşmuş oluyor hayatımızda yani böyle çok erken, çocukken oluşturduğumuz salak salak şeylere hayat boyu tutuluyoruz ya, ailemizden gördüğümüz şey direkt doğrusudur gibi bir şeyle yürüyoruz. Bazen onu unutabilmek, yanlış düşünmüşüm bu konu üzerine diyebilmeli insan. Gerektiği zaman demek biraz çıkarcı bir yaklaşım.
Evet ve sen ona kesinlikle dedin.
Evet, ikiniz de kesinlikle dediniz.
Ama evet, gerekmesi şey gibi yani.
Şu an gelişimle şeyi birbirine katmaya çalışıyor, anladım.
Şaşırdım. Ben Caner'den beklerdim de senden.
<laughs> Ben de beklemedim Volkan abi.
Farkındayım.
<laughs> Ben de Volkan abiden bekledim.
Bazen gerekiyor ya, bir şey oluyor, anlıyorsun ki yıllardır kafanda kurduğun birçok şey yanlış ve onu değiştirmen gerektiğini anlıyorsun.
Ama o gelişim, o öğrenmek, o olabilir.
Ama bir yanda da anlayabiliyorsun.
Mesela yaptın bütün her şeyini, artık 35 yaş bir şey oldu, gerek.
Ha, yok.
Ama burada bir mecburiyet durumu.
Vedat ve Evren gerçek hayatta çok iyi arkadaş olabilirlerdi.
Sen niye işte dedin?
Sen kesinlikle misin? <laughs> Allah belanı ver.
Artık söyle ya, seni seviyorum Vedat abi de ya.
Seni
Artık söyle şunu ya.
<laughs> Söyle ya.
<laughs> diyeceğim, az kaldı. <laughs> Az kaldı.
Kesinlikle.
E işte iyi değil mi ya?
Olmazlar mı, olurlar mı? Daha hangisine?
Olurlar, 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 olurlar.
Ne var orada? Bizi mi eğiliyorsun ya?
Tamam, tamam.
<laughs>
Prensiplerimden vazgeçiyorum.
Ya ikisi de çok vicdanlı insanlar temelinde, kökeninde. Farklı durumlarda ortaya çıksa da bazen bu tartışmaya da sebep oluyor ama temelinde ikisinin de çok insani ve çok vicdanlı olmaları ve aslında ikisinin de yine sonuç odaklı olması. Yani bir sorun var ve o kendi yöntemiyle, bu kendi yöntemiyle çözüyor ama sonuçta genelde birilerine yardım ediliyor ya da para kazandıkları bir iş bu. Bir şekilde işe de hizmet etmek durumundalar.
Şeye geldim ben de sen deyince. Yani uyamamışlar hayata, sığamamışlar. Bir şeyleri var. Yaşamak üstüne bir çabaları var aslında. Oradan olurlar. Oradan olunuyor arkadaş. Yani bazen fikirli oluyorsun. Bazen de gerçekten şu saati beraber iyi geçiriyorsun. Başka konuları konuşmazsın da çayı güzel içiyorsun. 3 saat sürüyor. Olur.
Çay içen insandan zarar gelmez
Yalnızlık da mesela.
Yani <laughs> tövbe
ya.
<laughs> Yalnızlık da ortak şeylerinden değil mi?
tövbe. Dünyanın en kötü cümlesi.
Evet.
Ya birbirlerine bence ihtiyaçları var ya.
Olur, yalnızlık olur. Evet, evet, evet.
Yani bir tanesi hareket edemeyen biri. Mesela Vedat olmasa Evren herhangi bir harekete geçemez.
Etmez.
Evren olmasa Vedat ölür muhtemelen. Çünkü her şeyi yapar ve yani hiç sorgulamadan yapar ve 3 sezon 4 sezon hayatta kalamazdı Vedat tek
Duru yok. <laughs> Duru yok.
Kalamaz, evet.
başına bence. Çatışmaya ihtiyacımız var ilişkilerde bence. Yoksa çok sıkıcı arkadaş olmak.
Ya bir de belki şey de var. Vedat biraz daha okusaydı daha mı iyi anlaşırlardı ya da onun gibi mi olurdu acaba?
O biraz az okumasaydı. <laughs>
Belki anladın mı? Hani bir şey de var böyle birbirlerini tamamladıkları bir yer de var yani.
Var evet.
Arkadaşımızın iyiliği için arkadaşımızı dövebiliriz.
No. Niye be? Ha, dövmek öyle dövmek mi?
Bayağı.
Şey gibi mesela açaydım kollarımı. <laughs> O yüzden olabilir. <laughs> Yok ben işte diyeceğim çünkü de hiç emin değilim.
Hı.
Senin kesinlikle diyeceğim o kadar emindim ki zaten.
<laughs> Ama arkadaşımızın iyiliği için.
Abi mesela şöyle benim aklıma şu geliyor mesela.
Ne bu iyilik ya?
Bir şey oldu ve seni uyandırmam gerekiyor. Hani sarsarak bir şey yaparak.
Olur, konuşarak, ederek.
Yoksa öyle gidip de
Hı.
Dövmek.
O yüzden sordum ama gerçek dövmek mi?
akıllı ol lan falan ondan. Evet ondan bahsediyorum.
Ya bir tokat değil mi?
Evet. Ay şok durumunda mesela bilmiyorum işe yarıyor mudur ama çok
Uyandırmaktan bahsediyorum.
İyiliği için.
ilkel bir şey. <laughs> İyiliği için olabilir yani.
Evet. Çat çat. Ben okeyim.
Ama doğru mu bu bilmiyorum.
Biriyle konuşursun ya.
Ya çok tek taraflı ve sınırlı bir bakış açısı oluyor.
Yani olmuyorsa da. Evet.
Yani birinin <laughs> iyiliği için birini dövmek çok <laughs> saçma bence.
<laughs> Hayatta katılmam.
Çok Volkan Öge yani.
Ama sen dövmesen... <laughs>
<laughs>
Yani olabilir bence yani.
Mesela Volkan inansa benim iyiliğim için beni döver gerçekten. Ama ben mesafe koyarım gibi.
Şu an anladım.
<laughs> Anladın mı? İyiliğini düşünsün.
Ben de Murat'a yardımcı olmak isterim yani.
Bu arada
<laughs>
arkadaşımızın Kumar bağımlısı
Dövseydin daha iyiydi.
Dövsen oynamaz mı bir daha?
manyak gibi kumara gidiyor ve diyorsun ki ya bak bir daha girersen oraya döveceğim seni diyorsun yani.
Volkan beni dövdü, kumarı bıraktım diye anlatıyorum sonra.
Giriyor.
Elinden gelen en son şeyi yapmış
Bir
Onu bekliyor.
oluyorsun.
dakika, bir dakika.
O övgüyü bekliyor Volkan abi şu an.
Sonuç alacağımızı kimse söylemiyor. Ben onu iyiliği için dövdüm. Hani bir daha gidiyorsa <laughs> ne yapayım abi?
Ben döverim. Çok kötü.
Yani elimden geleni yaptım.
Volkan abi sadece dövmek istiyor. Evet tamam.
Yani ben elimden geleni yaptım yani. O artık onun bileceği bir şey yani.
Tamam. Dövmek istiyor.
Travmalarımızı sonuna kadar bastırarak da çözebiliriz.
Volkan'ın hayat mottosu bu zaten.
<laughs>
İki hiç katılmıyorum, iki kesinlikle var.
Volkan bence bu travmalarıyla ilgili bir psikoloji dünyasına kattığı bir teorisi var. Çok ilginç.
Evet.
Onu anlatması bize iyi olur.
Nasıl anlattığımı hatırlamıyorum ama...
Matruşka sistemi bence çok doğru bir sistem.
Ha evet doğru. Matruşka sistemi şöyle bir şey abi. Ama travmalar olarak değil, bunu dertler olarak düşünmüştüm. Şimdi dertlerimizi bir matruşka gibi...
Aa, ben bu arada kesinlikle dedim senin yanındayım.
Çok teşekkür ediyorum.
Net.
Büyükten küçüğe doğru dertlerimizi diziyoruz. Her bir derdimizi bir büyük derdimizin içine gizliyoruz. <laughs> Ve yeterince her şeyi gizlersek tek bir derdimiz kalıyor.
Tamam.
Dolayısıyla en büyük derdimize yoğunlaşmamız lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama çözülmüyor.
Bu şekilde.
Hala kesinlikle katılıyorum Volkan abiye.
Çözüm yok. Çözüm yok.
İyi ki varsın abi. Şu an net olan matruşka ya.
Yaşamaya devam etmek için.
O cinnete doğru hazırlık yapıyor Volkan.
<laughs> Kesinlikle. Hangi cinnet ya?
Yani
Evet.
Ben az önce sorulan soruyu gerçekleştireceğim şimdi.
Caner de istiyor ki her şey büyük olsun.
Olmaz öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
Bana değil Volkan abi söyleniyor.
<laughs> O artık o kararını vermiş.
Ben matruşka sistemine inanıyorum. Ben de vermiş.
Belki senin...
Ha değişme. Vur o zaman bana.
<laughs>
Çözemem ya. Travmalarımı çözemem ben terapiye gidip. Yani senin yaptığın şey bana çok yorucu geliyor.
yorucu zaten.
Caner de gidip çözmedi. Programını yaptı abi. <laughs> Caner çözmüyor bu arada.
O öneriyor zaten o da.
Çözmeye gitmiyor. <laughs> YouTube'da programı var. Bir kadınla halı altı gibi bir şey yapıyor.
Of çok kötüymüş ya. Öyle olsa yani çok üzülürüm Caner için.
Daha izlemedim. İzleyeceğim ama.
Hayat kısa değildir, olması gerekenden uzundur.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Sağ taraf titredi. <laughs> Peki. Peki. Sağ taraf titredi.
Hayatı sevenler, <laughs> sevmeyenler değil mi? Sağlıklı yaşayabildiğin kadar. Allah elden ayaktan düşürmesin derler ya. Gerçekten <laughs> bence öyle bir şey.
Ya bir yeter yeri gelecek galiba.
Çok doğru ya.
Yeter dede.
Yani dedemizi falan artık o kadar da tanımamamız gerekir mesela. <laughs> Yani Woody Allen'ın çok güzel bir şeyi var mesela. Hayat acılarla dolu, korkunç bir şey ve çok kısa. Bu oksimoronu yaşıyoruz yani. Hepimiz çok acılarla olduğunu söylüyoruz, korkunç bir şey diyoruz ama daha da uzun yaşamak istiyoruz bu acıyı gibi bir şey var ya. Ben istemiyorum o kadar uzun. Yani
Sağlık önemli. Abim en doğrusunu söyledi.
Evet.
sağlık işte yani.
Sağlıklıysan yaşa.
Kim sağlıklı ya? 90 yaşında artık ne sağlığı?
Yani mesela şey adam var ya bir tane, soğuk suya gelen adam var ya titreyen. Mesela o adam yaşar. <laughs> O adama hiçbir şey olmaz.
Seviyor çünkü o.
En azından deniyor yani.
Aynen ama yani o aciziyet noktası, aciziyete girdiysen, bir şeye bağlı yaşıyorsan kısa kesebiliriz.
Deniyor yani.
Ama yani sağlıklıysam, iyiysem devam yani.
Yani hala mesela torununun mesleğiyle ilgili mesela fikir beyan edebiliyor falan. Sen...
Senin nasıl bir deden var?
Hayır dedem yok zaten.
Ha, pardon, bu
Ama
Ben ona
neymiş?
yani böyle aileler
katılmıyorum.
Caner'in dedesi de böyle çıkabilir bu arada.
var yani. Yok dedem bayağı erken çok doğru bir zamanda öldü bence.
Vardır yani hayatta. Sevmiyor gibi yapıp.
Bence çocukların yaşlılarla daha çok şeyde olması gerekiyor.
Hı.
İrtibatta olması gerekiyor.
Sınır elden ayaktan düşmekse o zaman gençken elden ayaktan düşmüş ve çaresi olmayan birini de
El ayak değil bence.
Abi sınırı altına sıçmak.
Beyin. Beyinle ilgili.
Altına sıçtığın noktada <laughs> ipimi çekebilirsin yani. Sınır bu. Gerçek bir sınır istiyorsan
Ya orada ben şeyi düşündüm. Ben de çok düşündüm bu konuyu hakikaten. Yani çok net mi davranmak lazım? Yoksa evet ya hayata geliyoruz ne olursa olsun yaşama sevinciyle gidene kadar devam etmeliyiz. Bence öyle zaten. Bunun hangisinin boş vermişlik olduğunu düşündüm.
Evet zor.
Benimki galiba boş vermişlik. Yani şundan dolayı ölenler, kalanlar, acılar, travmalar ama devam etmesi de gerekiyor. Yani bu şey olarak söylemiyorum bunu ötenazi yapmayacaksan, bunu uygulamayacaksan kendinde yaşaman gerekiyor. Ve buna direnmek daha fazla acı veriyor gibi geliyor bana.
bir patlamadan yürüyerek uzaklaşmak bir insanın karizmasının ulaşacağı son nokta.
Değil. Ha.
Yani.
Hı. Şimdi ama bu ayak işleri bu yani.
De bakayım.
hiç katılmıyorsun.
Tüm cevaplar var. Hiç katılmıyorum ve
Ver verdim.
Aramızda bunu bir tek Çağlar yaşadı.
kesinlikle.
O yüzden bu.
Yani.
Evet.
Evet, çünkü ensesinde...
Nasıl hissettirdi? Gerçekten patlattınız.
Patlattı ya, patlattılar abi. <laughs> Ya gerçekten ben şu nasıl diyeyim sonsuz bir duvar gibi ama sizin olduğunuz yer patladı.
Şuraya, şu duvar ya, şu duvardı.
Ben işte şuralardaydım yani.
Caner de en arkada kendine yer yaptırmıştı. Ama en arka.
Labirentlerin arasında böyle tüllerin perdelerin arasında gizlendiler. <laughs> Caner dedi ki patlatılacak kahveyi bulduk abi dedi. Süper 3000 lira verdik dedi süper. Hayat bu kadar ucuz yani. <laughs>
Evet. <laughs>
İzmir'de Naime Köyü.
Naime Köyü.
Naime Köy.
Naime Köyü'nde bir kahve bulundu. Gittik kahveyi inceledik. Önce bir başarısız bir patlama senaryo gereği. Sonra da işte patlatılacak hakikaten. Büyük bir gerginlikle akşam set kuruldu. Ben de hakikaten yani ne ya bugün yapamam ya mümkün değil yani.
Yaparsın.
Geçtim abi önüne. Kameralar hazırlandı. İçeri 3 tane böyle büyük döküm böyle top gibi şeyler konuldu. İçine barutlar, parçalayacak bir şeyler <laughs> konuldu. Vardır onun kaydı kesin sesçi arkadaşlar da öyle <laughs> yani korkudan.
Bir de arkası dönük ya yani çok gergin bir şey.
Evet.
Bir
Göremiyorum.
Sordum.
de yani, ha pardon.
Patlatacak arkadaşlara sordum. Dedim ki ne kadar ses çıkacak? Ona göre bir hani kulak tıkacı falan ki dayanabileyim hani.
<laughs> O abi.
Tek hakkımız var. Patladım mı bitti her şey yani. Ya ben ya kahve yani biri gidecek ama. <laughs> Dedi ki abi pompalı tüfek kadar falan parçalar ne kadar fırlayacak, alev nereye kadar gelecek? Abi şuraya kadar ama dedi biraz rüzgar var değişebilir dedi. Okey çok güzel. Sonra ben geçtim arkadan böyle sesler geliyor. Patla pat bir dakika içeride adam var. 3, 2, bir saniye adam çıktı bir saniye hazır mı? Hayır bir dakika. 3, 2, 1 o gitti o geldi. Abi bir patlama İzmir'den duyulmuştur o. Yani arada 100-110 kilometre vardır orası.
3 kilometre uzaktaki köyden itfaiye geldi. İnanılmaz bir patlamaydı.
O alev sırtıma kadar böyle sıcağı ve basınç.
Biz kadrajı da o kadar hazırlamamıştık.
Ceket zaten böyle...
O kadar büyük bir şey beklemiyorduk. Arkasını <laughs> çerçevelemiştik yani. O kadar büyük patladı ki tek kamera çekiyorduk. Ben böyle şey oldum. Ya ulan kaçırdık yani. Ben oradaydım. <laughs> Sonra Çağlar'ın yanına gittim. Şey dedim bizim yapıma. Ya istediğim gibi olmadı. Bir daha patlatmak istesem ne kadar beklememiz <laughs> lazım dedim. 3 gün dediler. Niye falan? Abi çünkü tavan çöktü dediler. Biz bir gittik böyle kahvenin sahibi ağlıyor. Kahveyi tekrar yaptırdık bayağı.
Masraf.
İçini her şeyin tekrar yeni bir kahve yaptık oraya mecburen.
Kahveyi tekrar yaptırdık. Mükemmel.
Çok patlamış yani. <laughs> Biraz fazla patlattık.
Ya bizim o özel efektçi abiler riske girmemek için biraz fazla koyuyorlar son dakika o şeyleri.
Patlatıcı.
Eğer öyle yapacaklarını bilseydik hani ben kulak tıkacı arkaya bir ne bileyim bir <laughs> alüminyum folyo <laughs> böyle bir sarar bir şey bulurduk yani.
Koruma bir şey. <laughs>
Nepotizm toplumun çimentosudur.
4 hiç katılmıyorum.
İmkansız varsa
Liyakatçıyız.
her zaman.
Liyakatten yanayız.
Toplumun çimentosu nedir peki?
Ha, bu toplumun mu?
Yani herhangi bir toplumun diyelim. İdeal bir toplumun.
Kültür, kültür.
Kültürdür.
Etiktir, evet.
Kültürdür, yemektir.
Ya kültürün içinde bunları...
Yemek bence çok iyi bir çimentodur.
Acıktın mı oğlum?
<laughs>
Ve bence toplumun çimentosu çimentodur.
Doğru.
Binalardır, inşaattır. Biliyorsunuz inşaat mühendisinin İngilizcesi civil engineering, yani medeniyet mühendisliği.
Ayak işlerinin en iyi bölümü henüz çekilmemiş olandır.
Yani bence çekmişizdir artık ya. <laughs> Yani bilmiyorum ki.
Hiç katılmıyorum, hiç katılmıyorum. Eh işte. Eh işte.
Öyleyim ben.
Çağlar abiyle Caner aynı.
Hiç katılmıyorum.
Ben de hiç katılmıyorum.
Yani sen en iyi bölümümüzü çektiğimizi düşünüyorsun. Hiç katılmayarak.
Evet.
Değil mi?
Hangisi o?
Ve en iyi bölümümüz Küller.
Var. Küller. Benim için küller. Daha iyisi çekilir ama
Vardır daha iyisi.
Yani iddialı olur hani aksini söylemek.
ben eminim.
Çünkü ne bileyim daha iyisini çekebileceğimize dair bir kanıt yok elimizde. Şu an <laughs> kadar
<laughs> Evet. Olmuşlar üstüne gittim.
zihnimiz var. Zihnimiz ne durumda bilmiyorum. <laughs> Daha iyisini çekmek isteriz.
Ben işte demiştim galiba.
Bilmiyorum.
Sen de mi işte?
Ben de.
Hep bize işte dedik.
Hayır, sen hiç katılmıyorum yaptın.
Ya bir kapı bırak.
Benimle
Öyle mi?
Çok iddialı konuşamazdık.
aynı yaptın.
Ben işte diyecektim ya.
Konuşamadık.
Siz
Evet ben de.
Evet.
üç, o zaman üçü işte ben katılmıyorum.
Ben de enişte ve kesinlikle.
Olabilir. Daha iyisini çekmek bir gün çekersek isteriz tabii ama çekemeyebiliriz yani.
Yani.
Favori bölümleriniz var mı peki? Bence en iyisi budur dediğiniz.
Küller.
Küller.
Küller, köfteci.
Bu seneden benim...
Küller ya.
Ha ama yeni sezon söyleyemiyoruz tabii.
Onu sonra söyleriz.
Yeni sezonda bir tane büyük favorim var. Bartu'nun oynadığı bölüm. Eskiden, eski sezondan küller yani. Ama bu tabii kötü bir perspektif. Ben yani
Ne bileyim ben.
Küller, Celse, Ben Burada İyiyim.
İşte köfteci, hipnoz.
Köfteci.
Evet.
Yani biraz böyle gerçekliğin saçmaladığı bölümleri daha çok seviyorum. Şeyi de pasta bölümünü de seviyorum.
Evet.
Ama en iyilerinden bilmiyorum ya, değişiyor dönem dönem aslında.
Çok teşekkür ederiz. Yeni sezonu heyecanla bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle.
Pardon.
Kesinlikle.
<laughs>
<laughs>
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.